Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diş eti kanamaları ve diş eti çekilmeleri için size basit bir önerim olacak. Bu bir istek videosu. Onun için gerekli malzemelerimiz dağ keki. Bu dağ keki, kekik aynı şekilde dağ kekiği olması gerekiyor. Bunu alırken raf ömrüne dikkat etmeniz gerekiyor. Raf ömrü bu tür baharatlarda bir yıldır ve paketli olmasına dikkat edin. Bunun için iyi bir verim alabilmeniz için bu önemli. Gereken malzemeniz bir bardak su, bir tepeleme kaşığı dağ kekiği, bir tatlı kaşığı. Bunu kısık ateşte 5 dakika kadar kaynatıyoruz, ılıtıp öyle süzüyoruz. Evet, kaynatıp ılıttık. Ondan sonra böyle bir kevgir, küçük bir kevgirle suyunu süzüyoruz. Bir cam kavanozu ya da bardağın içerisine. Bunu sabah, öğlen, akşam her yemekten sonra diş macun, diş fırçanızla dişlerinizi yumuşak hareketlerle her gün fırçalıyorsunuz. Bunu her gün taze hazırlamanız gerekiyor. Sabah hazırladığınız zaman aynı şekilde böyle cam kavanoz içerisinde buzdolabınızda bırakırsanız gün boyunca rahat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi her gün taze hazırlanması gerekiyor. Şikayetinize göre birkaç ay, bir ay, 1,5 ay, 2 ay kadar kullanabilirsiniz. Şikayetiniz geçtikten sonra bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.